Ve elli dört kırk altı ile yüz metre sırt üstü yine Türkiye rekoru kendisine ait sevgili seyirciler.
Similar to the women, one hundred meters backstroke, Abesi in one, Tangtas in two, Abes in three, Satir in four, Atiya in five, Ozgul in six, Sahakul in seven, and Yusuf in eight.
İki sporcumuz da havuzda. Mücadele başladı. İki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Quick first fifty meter.
Şu anda altı numaralı kulvara bakıyorum, beş numaralı kulvara bakıyorum.
In the turn, we saw movement for the athletes to get a better exit from the, the pool with a long and the streamline.
Atiye beş numaralı kulvarda önde gözüküyor. Ve Atiye elli metreyi dönecek.
They're going to disappear in a few seconds from now, ladies and gentlemen.
Mert Ali'nin bu arada bir atağı var.
And the streamline.
Atiye geldi ilk sırada. Mısırlı Atiye döndü. Mert Ali üçüncü sırada döndü.
Where are they? twelve meter almost, and lane four, Satir first, Atiya Abdurrahman Abes is alongside
İkinci elli metrede bu dönüşü iyi değerlendirdi. Hemen öne doğru fırlattı kendisini. Ve şu anda yarışın lideri olarak gözüküyor Mert Ali Satır sevgili seyirciler.
of Tangtas of Indonesia and Berk Ozkul also in lane six.
Berk Özkul'u bir taraftan bakıyorum nerede diye.
And now in this final round with king of the one hundred meter backstroke.
O da ilk üçe girmeye çalışıyor. Mert Ali Satır nefes kesen bir mücadele.
So close between one, two, three, four, five, six swimmers.
Mert Ali Satır geliyor. dört numaralı kulvarda Mert Ali Satır kazanıyor.
And in the four, Mert Ali Satir.
Mert Ali Satır kazanıyor. Berk Özkul da bronz madalya alıyor.
fifty-five ninety-six.
Mert Ali Satır altın madalya. Berk Özkul bronz madalya. Fenerbahçe Kulübü'nde yüzen iki sporcu Mert Ali Satır ve Berk Özkul sevgili seyirciler.
Here are the final results, ladies and gentlemen, displayed on the scoreboard. You're going to see fifty-six, six swimmers on the fifty-six, thirty-eight to fifty-six, ninety-three.
Milli yıldızlarımız altın madalya ve bronz madalyayı ülkemize getirdiler.
The same thing shows the quality and the standard of uh, this race.
Mert Ali yirmi dört yaşında elli ve yüz metre sırt üstünde Türkiye rekorlarının ona ait olduğunu söylemiştim. Berk Özkul da yine elli ve yüz sırt üstü ve aynı zamanda elli ve yüz kelebekle yüzen bir sporcumuz. elli beş doksan altı Mert Ali'nin derecesi, elli altı yetmiş bir Berk'in derecesi.